Evet arkadaşlar merhaba, Osman ben. on günlük su orucumu bu akşam, yani onuncu günün akşamında yaptığım iftarla sonlandırdım. İftarı şöyle yaptım. Bir bardak yüzde yüz elma suyu, bir kase de mercimek çorbası içtim. Şimdi isterseniz gelin hep beraber gün gün çektiğim videolarla oluşturduğum video günlüğü izleyelim. Hadi hep beraber. Arkadaşlar merhaba, ben Osman yine. Bir önceki videomu izleyenler bilir. Bir önceki yedi günlük su orucumda yüz nokta bir kilodan doksan nokta sekiz kilo, yani doksan bir kiloya kadar inmiştim. Yani dokuz kilo, dokuz kilodan biraz daha fazla vermiştim. Kendimi çok iyi hissetmiştim. Vücudumdaki değişikliği sizlerle paylaşmıştım. Ee, önümüzde Ramazan olduğundan ve bu Ramazan ayının bir bölümünü de son haftası diye bahsetmiştim. Bunu da e, su orucu şekline geçirmeyi düşündüğümü söylemiştim o videoda. Fakat bunu şu şekilde yapacağız. Bu Ramazan otuz gün, ilk on gün normal oruç şeklinde, ikinci on günü su orucu şeklinde, üçüncü on günü de e, geçiş süreci, yani diyet beslenme şeklinde geçirmeyi düşünüyorum. İlk on günü bitti Ramazan'ın. Şimdi bugün ikinci on güne başlıyoruz. dört Mayıs iki bin yirmi Pazartesi. Bugün su orucumun ilk günü. Yani bugünden itibaren o önümüzdeki on gün boyunca sadece su içeceğim. Sahur ve iftarda. Bakalım ee, neler olacak. Şimdi birazdan tartıya çıkacağım. Bakalım bu geçtiğimiz sürede ne kadar kilo almışım, almış mıyım veya bunun ne kadarı su. Onları konuşacağız. Tartıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi tartıya çıkacağım. Bakalım su orucumun bittiği günden bugüne, Ramazan'ın on birinci gününe kadar kaç kilo almışım. Şimdi çıkalım tartıya. Gördüğünüz gibi doksan üç nokta dokuz. Şimdi, şimdi bu doksan üç olarak yani üç kilo kadar almışım. üç kilodan bir yüz gram kadar fazla almışım. Şöyle, bu üç kilonun e, büyük çoğunluğunun su olduğunu, yani vücut tekrar tutmaya başladığı için karbonhidrat alımıyla beraber bunun büyük çoğunluğunun su olduğunu zaten uzmanlar da söylüyor. Bakalım bu on günlük süre içerisinde, önümüzdeki on günlük süre içerisinde ne kadar kilo vereceğim, vücudumda ne gibi değişiklikler olacak, kendimi nasıl hissedeceğim, bunu yine size günden güne çekeceğim videolarla anlatmaya çalışacağım. Şimdi görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Evet arkadaşlar, Ramazan'ın on birinci günü, su orucumun birinci gününün akşamındayım. dört Mayıs Pazartesi bugün. Tabii ilk güne nazaran biraz açlık çektim. Ama bunun geçici bir şey olduğunu daha önceki tecrübemden biliyorum. İkinci günden sonra hiçbir şekilde açlık hissetmeyeceğimi biliyorum. Bu yüzden içim rahat, bir sıkıntı yok. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.
Arkadaşlar merhaba. beş Mayıs Salı. Ramazan'ın on ikinci günü. Benim su orucumun ikinci gününün sabahındayım. Açlık yok ama gerçekten geçen sefer gibi bir baş ağrım var. Şu an çok çok dayanılacak gibi değil ama ilerleyen saatlerde biraz daha artacağını düşünüyorum. Bu vücudun toksinlerden kendini arındırdığı anlamına geliyor. Geçen seferki orucumda ne yaşıyorsam şimdi de aynısını yaşıyorum. Ama geçici olduğunu biliyorum. Şu an durum gayet iyi. Baş ağrısı dışında. Şimdi dışarı çıkacağım. Bazı işlerim var. Ondan sonra uzun bir yürüyüş yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra eve gideceğim. İftarı bekleyeceğim. Su içeceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba, ben Osman. beş Mayıs iki bin yirmi Salı. Ramazan'ın on ikinci gününün akşamı, benim de su orucumun ikinci gününün akşamındayız. Bugün sabah e, evden çıktım. İşlerim vardı, onları hallettim. Sonra uzun bir yürüyüş yaptım. E, malum biliyorsunuz bu karantina dolayısıyla pek fazla yerlerden çıkmıyoruz. E, o yüzden uzun bir yürüyüş yapayım dedim. Ondan sonra e, eve geldim. Gün içerisinde gerçekten iyi bir baş ağrısı çektim. Bir önceki yedi günlük su orucumdaki gibi e, çok şiddetli bir baş ağrısıydı ama bu da hatırı sayılırdı. Bir önceki orucumda gün ve gün ne yaşıyorsam bu su orucumda da aynı şeyleri birebir yaşıyorum. İlk iki gün zor demiştim, ilk iki gün zordu. Birinci gün açlık, ikinci gün baş ağrısı, aynı şeyleri yaşadım. Şu an hiçbir şekilde açlık hissiyatım yok. Ee, günden güne daha iyi olacağını biliyorum. Çünkü daha önce tecrübe ettim. Önceki orucumdan, orucumdan dolayı biliyorum gün ve gün neler yaşayacağımı. Bundan sonrasının çok daha iyi gideceğini biliyorum. Bu orucu yapmayı düşünüp de yapmaya çekinceleri olanları birinci videomda izleyebilir, ikinci videomda izleyebilir. Gerçekten hiçbir çekinceniz yok. Sadece ilk iki gün zor. Gerisi çok kolay. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Osman ben. Ramazan'ın on üçüncü günü, su orucumun üçüncü gününün sabahı. Şimdi işlerim var, onları halledeceğim yine. Sonra yine uzun bir yürüyüş yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra eve gidip iftarı bekleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, altı Mayıs Çarşamba. Ramazan'ın on üç. on üçüncü günü. Benim su orucumun üçüncü günü akşamı. Ezan biraz önce okundu. Ben de eve yeni geldim. Şimdi orucumu açacağım. Daha doğrusu orucumu açacağım. İftar yemeğimi de yiyorum yani bu arada. Her şey gayet iyi gidiyor. Dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. Açlık yok. Su candır. Görüşmek üzere. Merhaba. yedi Mayıs Perşembe. Ramazan'ın on dördüncü su orucumun dördüncü günü. Evden çıkacağım yine, işlerimi halledeceğim. Sonra uzun bir yürüyüş yapacağım yine. Şu an ketozis dönemine girdiğimi hissediyorum. Yani ketozis bu yağların yakımıyla beraber girilen dönem. Yağ asitlerinin parçalanmasıyla girilen dönem. Ağzımdaki bu e, tattan dolayı onu hissediyorum. Daha önce de aynısı olmuş çünkü. Yani her şey gayet güzel gidiyor. Açlık hissiyatım yok denecek kadar az. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yedi Mayıs Perşembe, Ramazan'ın on dördüncü günü, benim su orucumun dördüncü günün akşamı. Ve şimdi geldim, şimdi iftarımı açacağım suyla. Yalnız bugün kendime bir ödül vereceğim. Şekersiz iki sigara içeceğim. Ağzımın tadı biraz değişsin diye. Güzel. Biraz daha iyi olacak bakalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bugün su orucumun beşinci günü, sekiz Mayıs Cuma. Şimdi yine işlerimi halletmeye gidiyorum. Aynı şeyleri yapıyorum. Her gün aynı şeyleri yapıyorum. Yine uzun bir yürüyüş. Her şey güzel. Açlık yok. Baş ağrısı yok. Bir şey yok. Sadece ağızda ketozis dönemine girmenin verdiği bir tat var. Ona da alıştık. O da geçecek. Akşam görüşmek üzere. Arkadaşlar sekiz Mayıs Ramazan'ın on beşinci benim su orucumun beşinci günün akşamındayım. Gayet iyiyim. Bugün e, şu an iftardan sonra iftarı suyla açtım. Şu an ikinci bardak şekersiz kahvemi içiyorum. Nescafe'mi içiyorum. Gayet iyiyim. Şöyle söyleyeyim, dünden beri bir gram uyumadım ve zerre kadar uykum yok. Bunu da şuna bağlıyorum. Ketozis dönemine girdiğim için yağ asitlerinden yapılan enerji, yani hakikaten fena bir enerji yapıyor bu. Bu enerjiden dolayı uyuyamadığımı ve uykumun gelmediğini hissediyorum. Yani öyle zannediyorum. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Çok iyiyim. Arkadaşlar dokuz Mayıs Cumartesi. Sokağa çıkma yasağı. Ramazan on altı, su orucu altı. Güzel gidiyor, sıkıntı yok. Şu an dışarıyı izliyorum. Bir iftar olsa da güzel suyumu içsem diye bekliyorum. Görüyorsunuz. Akşam görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. dokuz Mayıs Cumartesi. altıncı günün akşamındayım. Yani hep de aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama hani bu bir günlük olduğu için gün gün ne hissettiğinizi söylüyorsunuz. Açlık yok. Enerji tavan. Gayet iyi durumdayım. İftarımı yaptım suyla. Şimdi bir, yine bir şekersiz kahve içiyorum. Nescafe. Durum bundan ibaret. Görüşmek üzere. Arkadaşlar on Mayıs Pazar. Birinci gün. Aynı şeyleri söylemiyorum. Biliyorsunuz ne söyleyeceğimi. Her şey gayet iyi gidiyor. Akşam görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. yedinci günün akşamındayız. Pazar bugün. Gayet başarılı. Değişen bir şey yok. Her şey gayet iyi gidiyor. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar on iki Mayıs orucumun dokuzuncu gününün sabahı. Dün video çekemedim çünkü dün çok sabah erken saatlerde çıktım evden ve akşama kadar gerçekten çok yoğundum. Ee, değişen bir şey yok. Ağzıma geçiş artan bu e, ketozis döneminin tadı var. Kötü bir tat gerçekten. Ama alışıyorsunuz ona da.
İnşallah yarın akşam e, iftarla beraber bu su orucuna son vereceğim. onuncu günün akşamında. Yani iftar dediğim meyve suyuyla. Ondan sonra yavaş yavaş çorbaydı, sebzeydi falan e, böyle yavaş yavaş e, geçiş dönemini tamam, bir on günde geçiş dönemini tamamlayacağız. Şu an için her şey çok güzel. Ondan sonra tartıya çıkacağım. Sonra da gün gün yaşadığım her şeyi anlattığım videonun bir özetini geçeceğim sizinle. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dokuzuncu günün akşamı ezan okunuyor şimdi. Ben de orucumu açacağım. Bismillah. Evet, artık yarın sabah video çekmeyeceğim. Yarın akşam orucumu bitirirken tartıya çıkıp videoyu öyle çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, on üç Mayıs onuncu günün akşamı. Bu akşam iftarla beraber su orucumu bitireceğim inşallah. Çorba ve meyve suyu gibi böyle sıvı gıdalarla başlayacağım. İftara yakın zaman tartıya da çıkacağım. Onu da sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere. Görüldüğü gibi seksen beş nokta iki. Gayet başarılı. Bu sefer on günde sekiz nokta yedi kilo verdim. Bir önceki su orucumda süre daha az olmasına rağmen, yani yedi günde dokuz nokta üç kilo vermiştim. Bu sefer süre daha uzun olmasına rağmen on günde sekiz nokta yedi kilo verdim. Çünkü önceki seferde yağ oranım çok daha fazlaydı. yüz nokta bir kiloydum. Yani bu iki su orucunda toplam on beş kilo vermiş oldum. Bunu yapmayı düşünenlere tavsiye ederim. İlk iki günkü zorluğunu göze alın. Ondan sonrası çok kolay. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, video gününü izledik. Şimdi bunun hakkında size özet geçmek istiyorum. Birinci gün açlık çektim. Bunun sebebi de ilk su orucumun ve geçiş döneminin bitmesinin ardından bir yirmi yirmi beş gün kadar vücudun normal yemek yeme düzenine geçmesinden kaynaklanıyordu. İkinci gün e, sağlam bir baş ağrısı çektim. İlk su orucumdaki kadar şiddetli değil ama bu da sağlam bir baş ağrısıydı. Üçüncü gün vücudun ketozis dönemine girmesiyle beraber, yani yağları ve yağ asitlerini parçalayıp keton cisimciklerini enerji kaynağı olarak kullanmasıyla beraber ciddi bir enerji patlaması yaşadım. Bunu siz de yaşayacaksınız eğer tutarsanız. Hatta şöyle söyleyeyim, dışarı çıkıp böyle üç saat kadar falan koşabilirsiniz. Öyle bir hissiyat veriyor. Lavman yaptım mı? Hayır, klasik lavman yapmadım. Fakat eczaneden aldığım Fleet Phospho Soda isimli ilaçla bağırsak boşaltımı yaptım. Bu ilacı içiyorsunuz ve bir saat kadar sonra bağırsak hareketleriniz başlıyor. Sizi yedi sekiz defa falan tuvalete çıkartıp bağırsaklarınızı komple boşaltıyor.
Geçiş dönemini şöyle yaşamanız lazım. Mesela kaç gün tuttunuz? Ben on gün tuttum. Şöyle ilk iki gün özellikle sadece meyve suyu ve çorba gibi sıvı gıdalarla beslenmeniz lazım. Üçüncü güne itibaren dozajı şöyle arttırabilirsiniz. Mesela haşlanmış sebzeler. Bir sonraki gün patates püresi. Mesela bir sonraki gün e, pirinç pilavı gibi sindirimi kolay e, gıdalar yiyebilirsiniz. Bu geçiş sürecini böyle böyle tamamlayabilirsiniz. Ha, şöyle bir hata yaptım. Ee, bazı videolarda izlediğim gibi çay kahve içebilirsiniz diyorlardı şekersiz. Ben e, dördüncü ve altıncı gün arası üç gün kadar böyle bir e, videomları gördünüz zaten. Nescafe içtim ikisi bir arada fakat bir daha asla içmem. Çünkü midenize sıcak bir şey girdiği zaman mide enzim salgılamaya başlıyor ve bu da sizi rahatsız edebiliyor. Beni rahatsız etti. Ama soda içtim. Sodanın da yararlı olduğuna inanıyorum. Çünkü vücudun elektrolit dengesini sağlıyor. Ve bildiğim kadarıyla e, soda asit değil baziktir. Eski yemek yeme düzeninize asla dönmeyin. Yani abur cuburu çok seviyorsanız kesinlikle bunlardan vazgeçin. Çünkü ben yüz bir kilo bu şekilde oldum. Abur cuburu çok severdim ben de. Eğer eski yemek düzeninize geçmezseniz kendinizi daha sağlıklı, çünkü zaten bakın damak tadınız sıfırlandı. Bundan sonra kendinizi daha sağlıklı gıdalara yönlendirirseniz yaktığınız kilolar, kaloriler, yağlar kalıcı olacaktır. Mesela şekeri bırakın demeyeceğim çünkü ben on gün kadar şeker bırakmayı denedim. Hayatımın en kötü on günüydü. Kusura bakmasınlar. <laughs> Çay şekersiz daha güzel diyenler, bu bence kocaman bir yalan. Karbonhidratı kısabilirsiniz. Kıs-, karbonhidrat kısıtlamasına gidin. Şekeri azaltın. Mesela şöyle, ben normalde bir bardak çaya bir tatlı kaşık şeker atardım. Fakat bugün yarım kaşık şeker attım ve hiç rahatsız olmadım. Ama şekeri bırakın diyemem. Çünkü kendimi asla bırakmayacağımı, bırakamayacağımı, yapamadığımı biliyorum. Şöyle, ben altı Nisan'da ilk su orucuma başlamadan önce yüz nokta bir kiloydum. Buna şu sebep oldu. Ben geçtiğimiz sene otuz Ağustos'ta halı sahada çok ciddi bir e, bilek burkulması yaşadım. Aylarca tedavim sürdü. beş ay kadar bunun tedavisi sürdü. Aynı zamanda iki ay sonra yirmi üç Ekim'de de sigarayı bıraktım. Champix isimli ilaçla, bununla ilgili bir video çekeceğim size. Bu iki dönem bir araya gelince tabii ki ağzım boş durmadı. Haftada iki gün yaptığım maçlardan beş ay boyunca uzak kalıp bir de üzerine sigarayı bırakınca ağzım boş durmadı. Abur cuburdu falan filan derken seksen sekiz kiloydum. yüz kiloya çıktım. on iki kilo aldım beş ayda.
Şöyle düşünün. yüz kilodan seksen beş kiloya düştüm. Şimdi ben sırtıma bir çanta alıp içine on beş kilo ağırlık koysam ne kadar yaşayabilirim? Yaşayamam değil mi? İşte bu dönem aynen öyle bir dönemdi. Bir de bazı YouTube'da gördüğüm bazı videolarda insanın sakın yapmayın, çok sinir oluyorsunuz, çok kötü hissediyorsunuz gibi söyleyen insanlara da asla ve asla inanmayın. İlk iki günkü zorluklardan sonra, bahsettiğim zorluklardan sonra kesinlikle melek gibi oluyorsunuz. Bunu da unutmayın. Hatta e, çalışıyorsanız projelerinize, işlerinize çok daha iyi odaklanıyorsunuz. Öğrenciyseniz derslerinize çok daha iyi odaklanıyorsunuz. Yani mental bir berraklık yaşıyorsunuz. Her şeye çok daha iyi odaklanıyorsunuz. Bu orucu bir daha Ramazan'da yapar mıyım? Yaparım da yapmayabilirim de, yapabilirim de, yapmayabilirim de. Ramazan'da bu oruç tutmanın şöyle bir eksisi var. Eksi derken kimse yanlış anlamasın. Çünkü bunu Ramazan harici günlerde yaparsanız gündüz harici, gündüzde, gündüz vakitlerinde de istediğiniz kadar su içebilirsiniz. Ama Ramazan'da böyle bir şansınız yok oruçlu olduğunuz için. Fakat Allah izin verirse ben bu su orucunu, şifa orucunu, açlık orucunu bundan sonra bir hayat felsefesi haline getirmek istiyorum. Yani mesela her ay bir üç gün kadar bu su orucunu tutmak istiyorum. İnşallah Rabbim bana güç kuvvet verir ve ben bu dediğimi başarabilirim. Kesinlikle olumsuz görüş bildirenlere inanmayın. Bu dönemde bağışıklık sistemimi kuvvet, şey düşürülür, yemek yemen lazım falan diyenlere inanmayın. Neymiş? Koronavirüsten dolayı işte bağışıklığın kuvvetlenmesi lazımmış. Koronavirüs zaten kocaman bir yalan. Bu benim kendi görüşüm. Etrafta bir virüs var. Fakat bu grip virüsü veya grip virüsünden bir tık fazla. Bunlar benim kendi görüşlerim. Ve inanın e, soğuk algınlığından ölenlerin sayısı bu bahsedilen koronavirüs ölenlerin sayısından on kat daha fazla. Belki daha fazla. Belki on kattan bile daha fazla. Her neyse konumuz o değil. Size böyle kötü şeyler söyleyenlere, kötü düşünceler bildirenlere inanmayın. Bağışıklık sisteminiz düşmez. Aksine vücut açlık sürecinde olduğu için çok daha fazla bağışıklık sisteminiz kuvvetlenir. Diyeceklerim bu kadar. Sağlıklı, sıhhatli kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.